Ee, yılın ilk karı yağdı. Yani hakikaten şu mevsimde eşsiz bir manzara Karagöl. Ee, normalde e, Aralık aylarında görürdük biz karı genelde çubukta ama bu yıl biraz daha erken gelmiş gibi görünüyor. İnşallah bereketli olur.
Yılın ilk karı, biraz hava soğuk ama bu soğuğu da özlemişiz. Gerçekten yani hep sıcak sıcak olmuyor. Karagöl bir doğa harikası. <laughs> Bu da saklı cennet diyelim.
Ankara'dan sırf kar yağdığı zaman ilk kar yağışında Karagöl'ün manzarasını görmek için ve burada doğayla iç içe olabilmek için geldim. Çok güzel, doğayla iç içe, muhteşem yani yedi göllerden daha güzel. Kar yağınca daha güzel oluyor tabii ki.